Merhaba arkadaşlar, ben Yasin Özdemir. Bugün bir kere daha sizlerle beraber konu işleyeceğiz. Bugünkü işleyeceğimiz konunun adı arkadaşlar Fibonacci. Fibonacci diye de okunuyor ama ben Fibonacci demeyi tercih ediyorum. Dile daha kolay geliyor. Şimdi bugün sizlerle çok önemli bir konu olduğu için hem detaylara gireceğim hem de daha iyi anlamanız için bol bol örnek vereceğim arkadaşlar. Ki daha iyi oturması gereken bir konu. Fibonacci'yi ben çizimlerimde kullanıyorum, onu söyleyeyim. Ve çok yararı da oluyor. O yüzden sizin de çizimlerinizde kullanabilmeniz için bu konunun çok iyi oturması gerekiyor. Yani çok iyi anlamanız gerekiyor. Buradan iyi şeyler öğreneceğinizi düşünüyorum. Ve sözü çok da uzatmadan Fibonacci nedir? Buna girelim. Hemen kısa bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Fibonacci'nin birçok çeşidi var. Bunları zaten sizlere de söyledim. İşte Fibonacci zaman aralıkları var. Fibonacci fanları var. Düzeltme seviyeleri var. Ben sadece düzeltme seviyelerini anlatacağım. Çünkü ben sadece düzeltme seviyelerini kullanıyorum. Diğerlerinin ne olduğunu biliyorum ama arkadaşlar çok güvenilir değiller. Zaten sosyal medyada da gördüklerimde şu var. Herkes düzeltme seviyelerini kullanıyor. O yüzden ben de size sadece düzeltme seviyelerini anlatacağım. Herkesin kullandığını anlatacağım. En çok kullanılanını anlatacağım. Sizin de işinize yarayacağından eminim. Evet arkadaşlar, Fibonacci nedir? Hemen böyle bir başlayalım. Slide hazırladım sizin için yine. Orta Çağ'ın en büyük matematikçilerinden İtalyan matematikçi Leonardo Fibonacci'nin yaşadığı devirde 3 kitap yazmıştır ve bunlardan en önemlisi Liber Abacci'dir arkadaşlar. Kitapta günümüzde Fibonacci sayıları olarak bilinen işte o sayılar şeklinde sonsuza kadar giden rakamlar serisinin problemlerin çözümünde kullanıldığı anlatılmaktadır. Şuraya bir açıklık getireyim arkadaşlar. Fibonacci, yani Fibonacci diye de okunuyor ama benim dilime Fibonacci diye kolay geldiği için ben Fibonacci diyorum. Şimdi burada Fibonacci sayılarını biliyorsunuz arkadaşlar. 1, 1, 2, 1, 3, 2. Bu ne demek? Kendinden önceki sayıyla topladığında bir sonraki sayıyı veren rakamları biz Fibonacci sayıları diyoruz. Nasıl yani? 1 ile 1'i topluyorsun 2, 2 ile 1'i topluyorsun 3, 3 ile 2'yi topluyorsun 5, 5 ile 3'ü topluyorsun 8. Yani önündeki sayıyla kendisini toplamın bir sonraki sayıyı veren sayı dizisine biz Fibonacci diyoruz arkadaşlar. İşin temel mantığı bu. Ve bunları kullanarak arkadaşlar bazı destek direnç seviyeleri elde etmeye çalışacağız. Yine Elliott biliyorsunuz arkadaşlar çok ünlü bir borsacı. Öncesinde bir muhasebeciydi bu. Sonra borsaya merak salıyor ve çok güzel teoriler geliştiriyor. En bilineni de Elliott teoremi. Ondaki ileriki videolarda belki anlatırım. Zor bir teorem ama onu da hani isterseniz anlatabilirim. Evet, Elliott da Doğal Kanunlar kitabında söz etmiş olduğu doğadaki hareketlerden ilham aldığını, hatta insan faaliyetlerinin bile buna uygun değiştiğini iddia ettiği yeni teoriyi matematiksel Olarak 13. yüzyılda yaşamış, Fibonacci'nin rakamsal dizimini ele almış ve bu sıralamayı Fibonacci sıralaması olarak isimlendirmiş arkadaşlar. Bunlar işin teorik kısmı. Evet, size de söylemiştim. Fibonacci'nin en çok kullanılan, yaygın olarak kullanılan arkadaşlar Fibonacci düzeltme seviyeleri. Bu çok önemli. Bunun çok iyi oturmasını istiyorum. <coughs> Çok özür diliyorum. Evet, bunun çok iyi oturmasını istiyorum arkadaşlar. Bu lütfen iyi dinleyin beni. Fibonacci geri alma seviyeli olarak bilinir. Teknik analizde en çok kullanılan Fibonacci analiz yöntemidir. Söylemiştim. Altın oranının farklı yüzleriyle elde edilmiştir. Düzeltme seviyelerinin tespit edilmesinde kullanılır. Kısa vade analizlerde kullanılır fakat orta ve uzun vadeli analizlerde daha başarılı sonuçlar elde edilir. Burası biraz önemli. Birazdan geleceğim bu konuya yine. Düzeltme seviyeleri 5 farklı Fibonacci oranına göre tespit edilir arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz 23.6, 38.2, 50, 61.8, 78.6. Fakat en önemlileri 61.8, 50.0, 32.2 oranlarıdır. Yöntem dip ve zirve arasındaki farkın Fibonacci katsayı ile çarpılarak ayrı ayrı düzeltme seviyelerinin tespit edilmesi mantığına dayanır. Evet arkadaşlar, şimdi ben size burada sadece teorisini anlatıyorum. Örneklerini de tabii ki de anlatacağım. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bu sayıları biz mi bulacağız? Bu sayıları bulmamızda bize teknik analiz zaten yardım edecek yani. Biz oturup da hesaplamayacağız. Merak etmeyin arkadaşlar. Matrix bunu bizim yerimize yapıyor veya Investing. Bu arada hem Matrix'ten hem de Investing'den çizeceğim ki iki konudan daha net anlayın arkadaşlar. Evet. Kurallar burası çok önemli. Buraları yazabilirsiniz arkadaşlar. Orta uzun vadede kullanılır. Bunu sakın unutmuyoruz. Ya kısa vadede kullanılıyor. 60 dakikalık periyotlarda da kullanılıyor. Ama genellikle günlük grafiklerde ve haftalık grafiklerde daha iyi sonuç veriyor. Bunu kesinlikle söyleyeyim. Ana trendin tepe ve dip noktaları esas alınır. Bu da çok önemli bir kural. Yani Fibonacci'yi kullanırken arkadaşlar biz o trend ne yöndeyse, yükselen trend mi aşağı trend mi arkadaşlar, tepe ve dip noktalarını kullanacağız. Burası biraz önemli. Yükselen trendlerde dipten zirveye, düşen trendlerde ise zirveden dibe doğru çekilir. Yani yükselen trend varsa dipten zirveye, düşen trend varsa zirveden dibe doğru çekilir arkadaşlar. En önemli sayıları 61.8, 38.2 ve 50 rakamlarıdır arkadaşlar. Bunları da zaten size şimdi uygulamalarda göstereceğim. Evet, istiyorsanız biraz uygulamalara geçelim arkadaşlar. Buraya kadar hep teorik anlattım. Hani teoride neler olduğunu anlattım. Uygulamada biraz nasıl kullanıldığı anlatayım. Siz de daha net olarak görün. Evet, İPK'yi açmışım. Tamam, İPK'den başlayalım arkadaşlar göstermeye. Evet, İPK arkadaşlar birinci kuralımız neydi? Orta vadede olacak veya uzun vadede günlük bakıyoruz. Biz günlük grafiklerde genellikle orta ve uzun vadeyi gösteriyor arkadaşlar. O yüzden ilk kuralımız tamam. İkinci kuralımız neydi arkadaşlar? Ana trendin bir dip bir tepe noktası belirleyeceğiz. Bakın bir dip, doğru mu? Bir de tepe noktası belirleyelim şöyle kendimize. Tamam mı? Tamam. Üçüncü kuralımız neydi arkadaşlar?
Ana akım trend yükselen trendse bakın burada da var. Yükselen trendde dipten zirveye, düşen trendlerde ise zirveden dibe doğru çekilir. Bu İpek şu an ne? Yükselen trendde. O zaman dipten yukarı doğru çekeceğiz. Matrix'te burada var arkadaşlar. Bakın şu an orada da yazıyor. Fibonacci düzeltme seviyeleri yazıyor. Görüyor musunuz üst kısımda? Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Dipten yukarı doğru elimizi hiç kıpırdatmadan çekiyoruz. Hemen yeniden yapayım. Evet, düzeltme seviyelerini tıklıyoruz arkadaşlar. En dipten yukarı doğru çekiyoruz arkadaşlar. Yukarı doğru getirdik. Bakın karşımıza böyle bir şey çıkıyor. Ben bunun rengini değiştireyim daha net olarak görün. Evet, daha net olarak göreceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Fibonacci de böyle kullanılıyor. Burada önemli olan rakamımız neydi bizim arkadaşlar? En en önemli olan rakamımız 61.18, yani şurası 50 ve 38.2. Buralar çok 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 önemliymiş arkadaşlar. Ve burada bu seviyeler bizim destek ve direnç noktalarımızı belirliyor. Bakın fark ettiyseniz hiç destek ve direnç noktası çizmedim. Direkt Fibonacci üzerinden bakıyorum. En dipten en tepeye bir Fibonacci sayılarını ekledim. Matrix kendi ekledi. Ben sadece en dipten yukarı doğru çektim. Bakın 61.8 nasıl bize destek olmuş fiyatlarda burada, gördünüz mü? 50 nasıl direnç olmuş. 38'de de gene fiyat bir zorlanmış. Görüyor musunuz? Yani biz Fibonacci'yi destek ve direnç olarak arkadaşlar kullanabiliyoruz tek başına. Yani hiçbir trend, hiçbir formasyon bulmadan da Fibonacci sayılarına bakarak arkadaşlar bir destek direnç çizebiliriz. 61.18'de fiyat nasıl oyalanmış görüyor musunuz arkadaşlar burada? Yani buralarda aşırı derecede oyalanmış, takılmış buralarda. Dediğim gibi 61.8 belki de en önemlileri. %50 ile %38.2 de var ama 61.8 çok önemli bir Fibonacci sayısı. Buralarda fiyatlar genellikle takılıyor. Zaten görüyorsunuz buralarda destek olmuş fiyat. %50 ile %61 arasında bayağı git gel yapmış arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Evet, bir de Investing'den çizelim arkadaşlar. Yine Garan bakalım yine. En dipten zirveye alacağız değil mi? Şimdi şunu kaldıralım. Nereden çizeceğiz? Onu da size şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın şurada görüyor musunuz? Solda tıklıyorum arkadaşlar buna. Trend temelli Fib uzama var. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Pardon, Fibonacci geri çekilmesi var. Biz geri çekilmeyi anlatıyordum, unuttum. Evet, geri çekilmesi var. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın solda geri çekilmeye tıklıyorsunuz. Ne demiştik? En dipten en zirveye götüreceğiz. Bakın burası en dip, burası en zirve arkadaşlar. Götürelim. Tutuyorum. Biraz daha renkliymiş Investing'de. Evet.
En dibe getiriyoruz ve orada bırakıyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere çoğu yer destek direnç olarak çok iyi çalışmış arkadaşlar. Garanla. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Kaç? 61.18 yine bizim önemli rakamımız. Bakın burada destek olarak çalışmış. Buralarda bayağı takılmış arkadaşlar. Yine %50 rakamı arkadaşlar. Buralarda çok iyi destek direnç olarak çalışmış. Bakın buralarda. Yine buralarda zorlanmış. Şu an tam zaten %50 rakamında diyebilirim. Yani bu Fibonacci'nin asıl konusu arkadaşlar bize destek direnç çizmeden destek direnç çizmesi ve geri çekilmeleri ve hani nasıl desem size fiyatların nereye kadar gelebileceğini veya yükselebileceğini kendi gösteriyor. Diyoruz ki fiyat Fibonacci işte şu rakama kadar geldi. Buradan geri döndü. Gördünüz mü? Bak tam da şuraya kadar geliyor Fibonacci'nin. Buradan geri dönüyor arkadaşlar. İlk direnç 618 oluyor. Burada biraz oyalanıyor. Tekrar yukarı gidiyor. Yine Fibonacci'nin %50'sine takılıyor bakın burada. Ardından %38'inde bayağı iyi çalışmış burası. Bayağı burada takılmış arkadaşlar. Sonra geri düşüyor gidiyor. Yani hiçbir trend formasyon çizmeden arkadaşlar Fibonacci geri düzeltme seviyelerinden de destek direnç görevini görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, Türk Hava Yolları demişim. Bunu günlüğe bir çevireyim. Evet, bu sefer yükselen trendde değil de alçalan trendten bir şey seçelim istedim arkadaşlar. Evet, şu alçalan trende kadar çekelim bakalım. Biraz daha büyük resme bakmak istiyorum. Hatta haftalık bakalım. Haftalık düşen trendde şu an Türk Hava Yolları. Bir bakalım. Evet, Fibonacci geri düzeltme diyoruz. Düşen trendde olduğu için arkadaşlar zirveden dibe. Demin önce yükselen trendde olduğu için dipten zirveye çekiyorduk. Burada en tepeden en aşağıya çekeceğiz arkadaşlar. Yani tam tersi. Çekiyorum ve en alta değdirdim. Bir dip belirledim, bir tepe. Gördünüz mü arkadaşlar ne kadar güzel çalışmış Fibonacci seviyeleri. Yani Türk Hava Yolları burada şunu da göstereyim size. Bakın nasıl güzel çalıştığını göstereceğim arkadaşlar size. Bakın 23.6'ya takılmış. Gördünüz mü şu an? Orada seyrediyor. Yani bir nevi destek direnç görmüş. Düşerken bir tepki almış. Bu sefer %38'e takılmış. %61, bakın burada 61.8 en çok kullanılan arkadaşlar. Yani en iyi olanı, onu söyleyeyim. Bakın nasıl takılmış gördünüz mü? Burada kaç kere o çizgide ne kadar takılmış. Yani Fibo çok önemli, yani çalışmış burada, onu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi biz burada nasıl bir yorum yapabiliriz? Fibonacci haftalık Fibo yorumunu yapıyorum şimdi Türk Hava Yolları'nın. 23.6, %23.6'da arkadaşlar. Burada eğer altına inerse tekrar burayı deneyebilir diyeceğiz arkadaşlar. Ama inmezse Hedef neresi olur bizim için? Bir sonraki Fibonacci çizgisi olur. Yani %38.2. O da nereye geliyormuş arkadaşlar? Buraya geliyormuş, 12.20'lere doğru geliyormuş. Yani Fibonacci'ye göre, Fibo çizimimize göre arkadaşlar, eğer Türk Hava Yolları burada altına inmezse bir sonraki yer burası olacak diyebiliyormuşuz. Evet, yine istiyorsanız hadi bir de gram altına bakalım arkadaşlar. Evet, gram altında maşallahı var. Hiç yani düşen trend <laughs> yok. Hani nereden çekeceğimi şaşırdım şu an. Bayağı yükseliyor yani. Hiç durmuyor. Evet, ben güzel bir yer bulacağım şimdi ona. Bir haftalığı açalım arkadaşlar. Şöyle dip diyelim şuraya. Bakın düzeltme seviyelerini tıklıyorum. Şurayı dip olarak görüyorum arkadaşlar. Çünkü burada bir dip oluşumu bayağı buralarda durmuş fiyat. Orası dip olarak kabul edebilirim. Normal dip değil de en aşağılara ineceğim ama burada fiyat bayağı durmuş. Ben burayı dip olarak kabul edebilirim. Evet. Yukarı doğru çekiyorum arkadaşlar. Evet. Bakın yine çok iyi çalışan bir Fibonacci rakamları görüyoruz arkadaşlar. Bunu hemen kırmızıya alıyorum. Siz de net olarak görün. Bakın kaçlarda takılmış. Hemen onu göstereyim. Bakın 61.8'de takılmış. Doğru mu? Bakın şuralar direnç olmuş. Buralar destek olmuş adeta 61.8 gram altına. Sonra %50'de bayağı takılmış. Bakın fiyat buraları geçememiş bayağı bir, gördünüz mü? Zorlanmış. Yukarı gitmiş. %38.2'de bayağı takılmış. Yine buralarda görüyorsunuz. Zaten hangi Fibonacci seviyesini geçerse bir sonraki Fibo hedefini arkadaşlar kafa atmış, onu söyleyebilirim. Şimdi burada nasıl yorum yapacağız arkadaşlar? Diyeceğiz ki eğer burayı geçemezse Fibonacci'de bir geri çekilme %23.6'ya bir geri çekilme görebiliriz arkadaşlar. Yani 339 TL'ye kadar bir geri çekilme görebiliriz diyor Fibonacci'ye göre. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım happy topu bu kadar. Çünkü Fibonacci bu kadar arkadaşlar. Yani eksiği yok, fazlası var. Onu söyleyebilirim anlattıklarımın arasında. Dediğim gibi şu M harfine tekrar bir tıkladığınızda yukarıda Fibonacci düzeltme seviyeleri, impulse seviye, yani Fibonacci fanları, zaman bölgesi, hani Fibonacci yayları gibi değişik değişik şeyler var arkadaşlar. Bunları ben şu ana kadar zaten kullanan kimseyi görmedim. Bir tek Fibonacci düzeltme seviyelerini kullanıyorlar arkadaşlar. O yüzden Fibonacci düzeltme seviyelerinde kesinlikle <clears throat> önemli. Önemli olduğu için de sizlere böyle bir video çekmek gereği duydum. İnşallah işinize yaramıştır. Tekrar tekrar dinlemenizi, videoyu başa sarıp dinlemenizi arkadaşlar isterim. Çünkü gerçekten önemli bir konu. İyi oturması lazım. Ben kullanıyorum. Kısa bir özet geçeyim. Ondan sonra tamamen bitireyim videoyu. Fibonacci seviyeleri arkadaşlar bize destek direnç seviyelerini bulmamıza yardımcı olurlar. Ve yükselen trendlerde en dipten en tepeye, düşen trendlerde ise en tepeden en dibe doğru bir Fibonacci çizgisi çekilir ve oluşan rakamlar bize kendiliğinden destek direnç seviyelerini verir. Bu destek direnç seviyelerinde en önemli rakamlar %61.8, %50, %38.2 arkadaşlar. Bu rakamlar bizlere gerçekten güzel destek direnç yerleri, bölgeleri belirlememizde yardımcı oluyor. Bunları söyleyebilirim. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.